CoachAyke YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz. Bir aya aşkın süredir, belki 2 aya yaklaşmış da olabilir. Bir süredir beni sadece YouTube'dan takip eden takipçilerimle görüşemiyoruz. Çünkü yüksek lisans yoğunluğum, personal traininglerin yoğunluğu yüzünden YouTube'a biraz vakit ayıramamış oldum. Ama bundan sonra tabii ki YouTube videoları gelmeye devam edecek. Bu süre zarfında bana attığınız mesajlar beni mutlu etti. Abi yeni video ne zaman ya da YouTube'u bıraktım mı şeklinde sorular aldım. Kesinlikle YouTube bırakmış değilim arkadaşlar. Mutlaka YouTube videoları gelmeye devam edecek. Önümde yapmayı düşündüğüm birçok proje var. Çünkü basketbol konusunda YouTube'da çok büyük bir eksik var ve bunları birlikte tamamlayacağız. Bunların hepsi aklımda ve sırayla bunları uygulamaya geçeceğim. Şimdi bir soru cevap etkinliği yapalım dedim. Bu 2 aylık süre zarfının sonunda videolara sizi de katmayı düşünüyorum. Bu yüzden de böyle soru cevap etkinliğiyle bir geri dönüş yapalım dedim. Çok da güzel sorular geldi. Gerçekten beni etkileyen sorular da oldu. Bunları da paylaşacağım soruları okurken. Haydi başlayalım. Evet, birinci sorumuzu Görkem arkadaşımız sormuş. Abi sence TBF ligi mi yoksa özel ligler mi daha iyi gelecek sunar? Bu çok beğendiğim sorulardan bir tanesi açıkçası. O yüzden ilk bunu cevaplamaya karar verdim. Etkileyici bir soru çünkü önemli bir konu hakkında değinmiş arkadaşımız. TBF ligleri ve özel ligler kendi başlarına kaldıklarında tamamen yetersiz liglerdir arkadaşlar. Biz altyapı oyuncularının sene içerisinde ne kadar fazla maç yapabiliyorsa o kadar fazla yapması gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle ben bu şekilde düşünüyorum. Çünkü altyapıda oyuncuların tamamen maç heyecanını, maç deneyimini vesairesini halletmiş olması gerekiyor üst yapıya kadar. Bu yüzden de bazı kulüpler, takdir ediyorum, hem TBF ligine katılıyorlar hem de özel liglere katılıyorlar. Bu sayede oyuncular sene içerisinde 50-60 maç yapabiliyorlar ve onların gelişimi inanın sadece tek bir ligde oynayan oyunculara oranla çok daha fazla oluyor. Bu TBF Ligi ile özel ligler arasında çok büyük farklar var. Örneğin TBF Ligi çok daha yarışmacı, zorluk seviyesi yüksek müsabakalar içeriyor. Özel liglerse biraz daha bazen takımlar kendinden çok zayıf takımlarla karşılaşabiliyor. Ya da denk güçte takımlar, o zaman güzel oluyor. Fakat genelde TBF Ligi'nde yüksek zorluk seviyesinde maçlar oynanıyor. Fakat TBF Ligi'nde de şöyle bir şey var. Elendiğin zaman sezonu kapatmış oluyorsun. Bu ikisine birden katılan takımlarda, örnek veriyorum TBF Ligi'nde elendi takım özel liglerde maç oynamaya devam ediyor. Yani ne kadar çok maç oynarsanız o kadar iyi arkadaşlar altyapıda. Evet, ikinci sorumuzu Furkan arkadaşımız sormuş. En temel hücum setleri neler ve nereden ulaşabiliriz? Az önce videoya giriş yaparken de bahsetmiştim. YouTube'da özellikle basketbol konusunda eksikler var.
Oyuncular bu tarz bilgilere maalesef kolay ulaşamıyorlar. Yani hücum setlerini sadece bir takımda oynayarak antrenör ona gösterdiği zaman öğrenebiliyor. İnternetten böyle bir, yani çok detaylı bir araştırma yapması gerekiyor. Genelde de zaten İngilizce dilinde oluyor bu araştırmalar. Türkçe bir şekilde çalışma ben açıkçası daha rastlamadım. Hani hücum setlerini anlatan vesaire. Bununla alakalı mutlaka bir video yapacağım. Hücum setleri nelerdir, defans stratejileri nelerdir, bunları anlatacağım sizlere. En temel hücum setleri nelerdir? Mesela setten ziyade ben set yanlısı bir antrenör değilim açıkçası. Ben daha çok serbest oyun seven, transition oyunlar, spacingler vesaireler, pas cut oyununu mesela çok severim. Ama temel setler dersek işte ne olabilir? Fist olabilir, double screen olabilir, sıralı screenler olabilir. Bunlar en çok kullanılan, en popüler setler. Fakat dediğim gibi ben özellikle altyapıda çok fazla set taraflısı bir antrenör değilim. Oyuncuların nerede bulunması gerektiğini öğrenmesi gerekiyor. Topun durduğu pozisyona göre nerede cut yapacak, nerede pas açısı oluşturarak bekleyecek. Bunlar çok daha önemlidir. Çünkü sadece set oynayarak, yani bir oyuncu takım içerisinde sürekli set oynuyor. Bu onu robotlaştırıyor inanın. Adam ezberliyor, aa şimdi ben buradan kaçacağım, buradan gideceğim, şuradan screen yapacağım vesaire. Bu şekilde basketbolun mantığını da tam olarak oturtamıyorsunuz altyapı oyuncuları olarak. Ama tabii ki bilmek çok önemli. Bunları da anlatacağım, dediğim gibi videolar çekeceğim. Soruna cevap vermiş oldum herhalde. Evet, üçüncü sorumuzu Nil arkadaşımız sormuş. Şutlarım antrenmanda paso giriyor ama maçlarda verim olmuyor ki %100 ile oynuyorum, ne yapabilirim? Evet, aslında bu bizim çok fazla karşılaştığımız problemlerden bir tanesi. Yani oyuncuların antrenmandaki performanslarıyla maçtaki performansları arasındaki fark ciddi seviyelere ulaşabiliyor. Bunun sebebi de antrenmanlarda maç temposuyla antrenman yapmamak arkadaşlar. Yani statik ve dinamik olarak şut, özellikle benim uzmanlığım olan konulardan bir tanesi şut. Çünkü basketbol oyuncusuyken en önemli silahım hep her zaman şuttu. O yüzden şut konusunda biraz iyiyimdir. Bunu videolardan da, YouTube'daki videoları izlediyseniz bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar maç içerisinde şut atmak çok başka bir şey. Çünkü sürekli bir fiziksel mücadele içerisinde ve kondisyon olarak da bitkin halde o şutları atmanız gerekebiliyor. Ama antrenmanda belli bir noktaya geçip, örnek veriyorum 5 bölge şut atarken olduğumuz yerde statik bir şekilde şut çalışırken elbette yüzdeleriniz daha yüksek olacaktır. Örnek veriyorum 3 sayı çizgisi dip corner'dan attığınız 3 sayılar statik bir şekilde attığınızda 10'da 6, 10'da 7 sokabiliyorsanız maçta bu 10'da 2, 10'da 3'e düşer.
Ancak antrenmanlarda dinamik bir şekilde, örnek veriyorum, perdeden çıkarak koşu şeklinde başlarsın. İşte hareketli bir şekilde şut atarsan ve mesela ben ne yapıyorum? Personal traininglerde oyuncularımı en yorduğum anlarda, yüklenme yaptığım anlarda dinlenmeyi hemen serbest atış olarak veriyorum. Çünkü neden? Yüksek nabızla faul atıyor. Maçta da aynısını yapıyor. Yani bu anlattığım şey tamamen maçı temposunu yakalayabilmeniz antrenmanlarda. Maç temposuyla antrenman yaparsanız bu yüzdelerinizin maçlarda çok fazla artacağını göreceksiniz arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz Muhammed arkadaşımız sormuş. Hocam basketbola nasıl başladınız? Bunu ben Kimim isimli videomda biraz bahsetmiştim. Aslında daha detaylı anlatmıştım. Fakat şöyle kısa bir özet yapayım. Ben basketbola 6 yaşında başladım. Benim babadan gelen bir basketbol kültürüm var. Babam eski profesyonel bir basketbolcuydu. Dolayısıyla onun yeteneğinin bana geçmiş olduğunu düşünerek ve fiziki olarak biraz yaşıtlarımdan üstün olduğum için o dönemlerde 6 yaşında hemen beni basketbol branşıyla başlattılar. Öncesinde yüzme ile başlamıştım aslında spora. Aslında bu çok iyidir. Yüzme ve jimnastikle başlanan spor hayatı daha sonra branşla birleştirildiğinde harika oluyor. Aslında en doğru şekilde başlamıştım basketbola. 6 yaşında Yeşilyurt Spor Kulübü altyapısında basketbol öğrenmeye, oynamaya başladım. Başlangıç hikayem de bu şekilde. Evet, 5. sorumuz sevgili Mertcan'dan gelmiş. Mertcan benim eski oyuncularımdan bir tanesi. Çok kısa bir süre birlikte olmuştuk gerçi ama sevdiğim bir oyuncu. Çok enteresan bir soru sormuş. Soruyu okuyorum. Kol boyumu nasıl uzatırım? Boyuma göre kısa abi. Şimdi tamam. Biraz ilginç bir soru fakat gerçekten bana çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Özellikle Instagram DM kutuma gerçekten bu sorular belki yüzlerce kere geldi. Boyumu nasıl uzatırım, kolumu nasıl uzatırım, ayağımı nasıl büyütürüm, bacağımı nasıl uzatırım? Arkadaşlar, kol boyunuzu, normal boyunuzu asla uzatamazsınız. Yani özellikle bir uzvunuzu uzatmanız mümkün değil. Herhangi bir şey yaparak, antrenman yaparak, herhangi bir supplement kullanarak bunları gerçekleştirmeniz mümkün değil. Bu işler tamamen genetikle alakalıdır. Mesela örnek vereyim, benim de boyum 2 metre ama ellerim 2 metre bir adama göre ufaktır mesela. Kol boyum normaldir fakat ellerimin boyutu biraz ufaktır. Yani bunlar tamamen genetik. Bunlar için yapabileceğiniz bir şey yok. Kolunuzun boyunuza göre kısa olması, elinizin küçük olması vesaire bunların hiçbir basketbolcu olmanıza engel değildir. Ya da boyunuzun komple kısa olması, bunu da anlatmıştım size. Nasıl basketbolcu olurum serisini seyrederseniz, yani boyun kısa olması, çok uzun olması vesaire hiçbir türlü fiziki olarak boy uzunluğu basketbolcu olmanıza engel değildir. O yüzden bu tarz şeylere takılmak yerine daha çok teknik açıdan kendinizi nasıl geliştirirsiniz, oyun bilginizi nasıl arttırırsınız, basketbolu nasıl anlayarak oynarsınız, bunların üzerinde durmanız sizi basketbolcu olma yolunda doğru adımlarda ilerletecektir. Evet, 6. soru Emir Kaan'dan gelmiş, adaşımdan gelmiş. Savunma yapmak ile alakalı video gelirse güzel olur, başarılar. Teşekkür ederim Emir Kaan. Savunma yapmakla alakalı mutlaka mutlaka bir video yapacağız. Hem defans, takım olarak defans stratejileri hem de bireysel olarak bir kol mesafesinde nasıl pres yapılır, nasıl bir kol mesafesinde stance oturup hücum oyuncusu karşılanır, nasıl top çalma için doğru zaman belirlenir, harekete geçilir. Bunlar hakkında bir video mutlaka yapacağım. Teşekkür ederim ilgin için de. Evet, geçelim 7. soruya. Sercan isimli arkadaşım sormuş, gelecek planlamanız nedir şeklinde. Gelecek planlamam şu anda videoya başlarken de söylemiştim. Yüksek lisans eğitimimi sürdürüyorum. Akademik bir kariyer hedefim var. Yani nedir bu akademik kariyer hedefi? Üniversitelerde öğretmen, hoca olarak çalışmak istiyorum. Aynı zamanda şu anda da çok başarılı işlere imza atıyoruz oyuncularımla birlikte. Personal trainingler çok iyi şekilde ilerliyor. Bu yüzden de üniversitede hocalık yaparken, akademik kariyer yaparken aynı zamanda da bir kaliteli bir tesis içerisinde personal training merkezi kurmak istiyorum. Güzel bir tesis yapma gibi bir projem var. Hedefim, hayalim var daha doğrusu. Bunları gerçekleştirdikten sonra hem basketbolun içerisinde kalarak aynı zamanda istediğim üniversitedeki akademik kariyerime de devam edebilirim. Şu an gelecek planlamam bunlar üzerine kurulu. Herhangi bir takım çalıştırmayı şu anki sistemde asla düşünmüyorum. Çünkü takım çalıştıran basketbol antrenörlerinin maalesef ülkemizde maddi manevi yeteri kadar değer gördüğüne inanmıyorum. Keşke böyle olmasaydı. Hem kendim hem de diğer çalışan basketbol antrenörleri, meslektaşlarımın çok fazla mutlu bir hayat sürdüklerine inanmıyorum arkadaşlar. Evet, 8. sorumuzu soran arkadaşımız Eskişehir'de basketbol kursu aç lütfen diye bir soru sormuş. Öncelikle teşekkür ediyorum. Sevilmek ve değer görmek güzel bir şey. Eskişehir'de bir basketbol kursu açar mıyım ileride bilmiyorum. Aslında gelecek planlamamda az önce de bahsettiğim gibi bir basketbol kursu, bir basketbol okulu, bir basketbol kulübü kurma gibi bir gelecek planlamam yok. Ama gelecek ne getirir bilemeyiz. Şu anda bu şekilde bir projem yok. Gelecek hedefim de yok maalesef. Ama Eskişehir çok güzel bir şehir. İnşallah bir gün oraya da gelirim. Basketbol kursu açmaktan ziyade daha çok basketbol oynayan aktif oyuncularla personal şekilde, bireysel olarak çalışmayı şu anda daha iyi buluyorum.
Evet, 9. sorumuz Yasin Sağın'dan gelmiş. Yasin de çok sevdiğim, onunla da çok kısa bir süre çalıştığım bir arkadaşım. Son çalıştığım basketbol kulübünde takımımda kısa bir süre boyunca bulunmuştu. Sorduğu soru, oyun görüşümü nasıl arttırabilirim, nasıl mükemmel paslar atabilirim? Çok güzel bir soru sormuş. Teşekkür ederim Yasin. Şimdi oyun görüşümüzü nasıl arttırırız? İlk önce basketbolu öğreneceğiz arkadaşlar. Yani nasıl öğreneceğiz basketbolu? Az önce de anlattım. Yani birçok oyun stratejileri, özellikle kısa oyuncular için, Yasin guard oynayan bir oyuncumuzdu. Oyun görüşünü arttırabilmesi için çok fazla maç seyretmesi gerekiyor. Bir antrenör gibi oyun stratejilerine, hücumda, defansta vesaire her yerde. Yani oyunu bilmen gerekiyor ilk önce. Bunu öğrendikten sonra zaten kendi zekanı ortaya koyarak fark yaratmaya başlıyorsun. Nasıl mükemmel paslar atabilirim? Maalesef şu an gözlemlerim üzerine konuşuyorum. Oyuncular, kendim de öyleydim gerçi. Kendi başlarına da antrenman yapmaya başladıklarında şut atmayı daha çok sever. Ya da turnike çalışmayı daha çok sever. Fakat savunma çalışmaz, pas da çalışmaz. Ben hiç pas antrenmanı yapan bir oyuncuyla karşılaşmadım kendi kendine. Hep bir antrenör eşliğinde mutlaka. Benim çok önem verdiğim bir konudur. Paslar önemlidir. Bütün pas tekniklerini nasıl ball handling teknikleri üzerinde çalışırken yüzlerce binlerce kez tekrar ediyoruz. Oyun görüşümüz arttıktan sonra, biz oyunu çok iyi bildikten sonra, bu pas teknikleri üzerinde de ustalaştıktan sonra mükemmel paslar atmaya başlayabiliriz zekamızı da ortaya koyarak. Evet, gelelim 10. sorumuza. İlke sormuş. Koç sizce LeBron mu Jordan mı? Yani aslında bunun anketini yapmıştım Instagram'da ben. Tabii ki Jordan daha ağır basmıştı. Kendi fikrim şu şekilde, yani bu sorunun, yani böyle bir tartışmanın olmaması gerekiyor bence, kendi fikrim. Elbette Jordan. LeBron'la çok fazla kıyaslanabilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum maalesef. LeBron James'i çok seven arkadaşlar da kusura bakmasın ama Michael Jordan çok başka bir seviye. Evet, 11. sorumuzdayız. En sevdiğin, en etkili bulduğun, en estetik gördüğün taktikler neler? Başta ben bunu hareket mi diyor acaba diye düşünmüştüm arkadaşımız ama kendisine özelden ulaştım. Taktikler olduğunu yineledi. O yüzden de şu şekilde anlatabilirim bunu. En sevdiğim, en etkili bulduğum, en estetik gördüğüm taktik aslında sanki birkaç soru önce yine anlatmıştım. Hızlı basketbol oynayan, yani transition oyununu benimsemiş, fast break hücumlarına dayalı basketbol sistemlerini kullanan takımlar bana hem Daha etkili geliyor. Hem daha estetik geliyor. Seyretmesi de bana daha zevkli geliyor. Yani hızlı basketbol seviyorum, öyle söyleyeyim. Yavaş yavaş, ağır ağır 24 saniyeyi kullanarak oynanan basketbol çok fazla zevk vermiyor açıkçası. Daha kondisyon seviyesi yüksek, temposu yüksek bir basketbol benim en sevdiğim, en estetik bulduğum ve en etkili bulduğum oyun sistemi. Aynı zamanda takım çalıştırdığım dönemde de çalıştırdığım tüm takımları bu şekilde oynatmaya çalıştım. Yani yüksek tempolu antrenmanlar, kondisyon seviyelerini zorlayarak tamamen fast break hücumlarına dayalı bir hücum stratejisi benimsettim. Benim en etkili bulduğum sistem budur. Evet, 12. soruya geldik. 12 aynı zamanda benim forma numaramdı. Çok sevdiğim bir sayıdır. 12. sorumuz, fiziksel olarak çok yetersizim. Benden daha uzun oyunculara karşı savunmamı nasıl geliştirebilirim? Bu arada bu soruyu soran arkadaşımız kusura bakmasın, yaklaşık 6-7 tane soru göndermiş. Fakat ben sadece bir tanesine cevap verebiliyorum. Çünkü adil olmasını istedim. Herkesin tek bir sorusuna cevap veriyorum. Merak ettiği şeyleri benimle daha sonra iletişim kurarak DM üzerinden de benimle iletişime geçerek öğrenebilir. Aralarında en beğendiğim soru buydu. O yüzden bunu seçtim. Şimdi fiziksel olarak çok yetersiz olman, yani bunun fark etmiş olman bir kere güzel bir şey. Sonuçta oyuncuların eksiklerini görmesi bizim önem verdiğimiz bir şeydir. Sen eksiğinin farkındasın. Senden daha uzun oyunculara karşı savunmanı nasıl geliştirebilirsin? Savunma biraz hem savunma yapmayı bilmek. Şimdi birkaç faktör var. Bileceğiz nasıl savunma yapacağımızı karşımızdaki oyuncuya göre. İki, istekli olacağız. Bence savunmadaki en önemli parametre bu. Yani bir oyuncu ne kadar savunmayı istiyorsa o kadar iyi savunma yapar diye düşünüyorum. Üçüncüsü, fiziğimizi geliştireceğiz tabii ki. Sonuçta savunma yapmak aslında basketbolun her yerinde fizik çok önemli bir şey. Yani her konuda sadece güç kuvvet olarak bakmayın buna. Savunmada en önemli şeylerden bir tanesi ayak çabukluğudur. Özellikle kısalar için. Uzunlar için biraz daha fiziksel, yani güç kuvvet daha önemlidir. Fakat hız, çabukluk bunlar da fiziksel parametrelerdir. O yüzden fiziksel eksikliğini en kısa zamanda kapatmalısın. İyi bir savunmacı olmak istiyorsan. Onun dışında savunma yapmayı, mesela kendinden uzun oyuncuları savunma teknikleri var. Bunları bilmen gerekiyor. Özellikle pota altında yakalandığın mismatch durumlarında ne yapman gerektiğini öğrenmelisin. Savunma videomda buna değinebilirim. Onun dışında dediğim gibi bana yaz, mutlaka cevap vereceğim sana.
Evet, gelelim 13. sorumuza. Cengiz Han sormuş. TBL oyuncuları ne kadar kazanıyor? Tabii kontrata göre değişir ama ortalama ne kadar diye bir soru sormuş. Şimdi bu sorunun bir cevabı yok aslında. Çünkü bir ortalama yapmamız mümkün değil bu maaş konusunda. TBL oyuncuları alt lig oyuncuları olduğu için Süper Lig'in bir altı olan oyuncular. Şimdi burada birkaç değişken var. Birinci değişken takımın bütçesi. Çok yüksek bütçeli TBL takımları da oluyor. Neden? Çünkü bir sonraki sene hedefi takımın Süper Lig'e çıkmak. Bu yüzden de çok farklı bir bütçeyle lige giriyor. Ama daha düşük profilli, yani diğer takımın, örnek veriyorum B takımının düşüncesi ben bu sene ligde kalayım, genç oyuncuların biraz daha pişsin, biraz daha tecrübelensin vesaire. Yani birinci değişken takımın mentalitesi. Buna göre tabii seçtiği oyuncular da değişiyor. Dolayısıyla ödediği para da artıyor. Onun dışında çıkmak gibi hedefi olmayan takımların oyuncuları tabii o kadar yüksek maaşlar almıyor. Özellikle genç oyuncular ya da oyuncuların aldığı süreye göre çok ciddi farklar var arkadaşlar. O yüzden bir ortalama yapmamız mümkün değil. Yani örnek verirsem yüz binlerce dolara basketbol oynayan adamlar da var. 3-5 bin TL'ye basketbol oynayan adamlar da var. TBL Ligi birazcık bu yüzden karışık. O yüzden de bunun bir ortalamasını almamız mümkün değil. Evet, Yağız Ali isimli arkadaşımız sormuş. 14. sorumuzdayız. Bir ara sizinle canlı yayın yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz Yağız. Şimdi ben Instagram'da özellikle oyuncularla sürekli bildiğiniz gibi iletişim içerisindeyim. Onlara sordukları her soruyu aslında bu tarz bir konseptten önce DM üzerinden konuşup iletişim kuruyorduk. Bana gelen her mesaja şimdiye kadar cevap verdim. Vermeye de çalışıyorum. Çünkü benim için değerlisiniz. Basketbol altyapı oyuncuları benim çok değer verdiğim insanlar. Çok uzak şehirlerden benimle iletişime geçen, benden bilgi alan, benden yardım isteyen ya da psikolojik destek isteyen arkadaşlarımız oldu. Örnek veriyorum Diyarbakır'dan, Hatay'dan mesajlar alıyorum. Beni de mutlu ediyor açıkçası. İstediğiniz zaman benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak isterim. Çünkü gerçekten Türkiye basketbolunun gelişmesini çok önemsiyorum. Dolayısıyla bunların anahtarı da sizsiniz, altyapı oyuncularısınız. Daha fazla profesyonel Türk basketbolcu çıksın istiyorum. Bu yüzden de elimden gelen her şeyi yaparım. İstediğiniz zaman canlı yayın da yaparız. DM üzerinden de konuşuruz. Yani bilgilerimi esirgeyen bir eğitmen değilim. Her zaman her şeyim açıktır. Bu tarz şeylere de her zaman açığım.
Evet, bu programlık bu kadar soru yeter. Aslında gelen birkaç soru daha vardı fakat hem aynı kişiler yazmış birkaç tane. Onlara dediğim gibi DM üzerinden tekrar konuşabiliriz. Bu konsepti bir kez daha yapmayı düşünüyorum çünkü çok güzel sorular geliyor, hoşuma gitti. Hem güzel bir şekilde basketbol muhabbeti yapabiliyoruz. Benim de hoşuma giden bir seçenek oldu bu. Soru cevap videoları devam edecek, öyle söyleyeyim. Bu arada bir hata yaşanmış olabilir Instagram üzerinden. Birkaç kişiden gelen mesajla bu aslında fark etmiş oldum. Hani benim sorumu cevaplayacak mısınız şeklinde falan ama bu attığım story'de kişinin sorusu bana gelmemiş. O yüzden birkaç kişi bana DM üzerinden soru sormuş. Onları bir sonraki programda tekrar cevaplamak istiyorum. Bu arada bana soru gönderdiyseniz bu videoda ben cevaplamadıysam mutlaka o hataya takılmış olabilir. O yüzden lütfen bir sonraki sorunuzu bana DM üzerinden gönderin. Mutlaka cevabını veririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorduğunuz sorular için de teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik oldu. En kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.